Ben birini sevdiğim zaman gözüm başka hiçbir şeyi görmez. Onu o kadar çok sevdim ki her sabah kalktığımda onun için kalktım. Saatlerce onun için bekledim. Ondan güç aldım.
Oldu hikayende yerim yok muydu? Seven kalbi kırmak hoş muydu? Umut verip bırakmak oldu mu? Söyle, oldu mu? Kaç kere denedim yapamadım, bu yolu sensiz yürüyemedim. Kaç kere denedim yapamadım, bu yolu sensiz bitiremedim. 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 Bitiremedim.
Kalbi dayanmıyor herkesin.
Öyle mi?
Tabii. Kolay mı? Küçücük tabuta koyuyorlar. Azıcık toprak. Her şey az. Azıcık yaşamış. Ufacık. Çocuk gitti mi? Kalan boşluk. Of. Kocaman. Dünyayı koysan da olmaz. Çok büyük. Çok.
Senin dayanıyor ama kalbin değil mi Mazlum?
Tabii dayanır. Kalbim dayanır. Benim aklım dayanmadı komiserim.
Neyin aşkını abartıyorsunuz bu kadar? Abartmayın demiyorum. Hobi olarak abartın. Yemeği abart mesela. Pizzayı fazla kaçırmış ol. Gülmeyi abartın. Gözünüzden yaş gelecekse gülmekten gelsin. Ha öyle Kanye West gibi de abart demiyorum. Kıskançlığında da darlama kimseyi. Ne karşındakine ne kendini. Korkmayın lan. Hata yapmaktan, şans vermekten, üzülmekten, sevmekten, reddedilmekten. Şimdi genciz biz.
Yapma bana bunu yapma. Yapma bana bunu. Ben sana ne yaptım? Ne yaptım ben sana? Ne yaptım ben sana?
Acısı çok olanın gülüşü güzel olur. Bak bize. Acı insanı güçlü yapar. Korku cesur kılar. Peki ya kırık bir kalp ne yapar?
Ne yapar?
Daha akıllı yapar. Sen ya acına teslim olup kendini kaybedersin ya da yaranı sarıp yoluna devam edersin. Söylemesi zor ama sen artık yaranı sar be evlat. Bu günleri de unut, bunları sıradan bir gün say. O tarihleri falan hafızandan sil.
Keşke silebilsem.
Hadi iyi geceler.
Kalbimi paramparça ettin, bırakıp gittin.
Gitmemi sen istedin.
Gitmeseydin, kalsaydın. Git desem de kalsaydın, kovsam da kalsaydın. Sana defalarca kez ulaşmaya çalıştım, öldün mü kaldın mı diye. Bir kere bile aramadın beni.
Öldüm kabul et. Unuttum, sen de unut.
Çoktan unuttum.
Bana korkak deme. Bana korkak deme çünkü ben hayatımda hiçbir zaman korkmadım. Sadece bir kez bu kadar aşık oldum.